Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Yağmurlu fakat soğuk olmayan bir Hollanda gününden herkese merhabalar, selamlar, saygılar dostlarım. Şöyle göreceğiniz gibi benim erkekler keyif yapıyor beyler. Saldım. Niye saldım? Hava yağmurlu. Şöyle güzelce bir banyo yapsınlar arkadaşlar. Acayip yağmur yağıyor. Ben ama ona rağmen bakın şöyle gösterebilirim. Kümeslerin temizliği devam ediyor. Bakınız orada çanaklarım bayağıdır duruyor arkadaşlar. Çünkü iyice yağmur yedikten sonra ben onları alıyorum biliyorsunuz. Şeyin içinde, kovanın içinde güzelce dezenfekte ediyorum ki tam şeye girerken ne o eşlemeye yakın arkadaşlar atıyorum. Bu arada eşleme deyince arkadaşlar az kaldı biliyorsunuz. Hepiniz takip ediyorsunuz. Bu arada yavaşça şöyle yağmurun altında bakınız beyler. Burası yavruların bölümü biliyorsunuz. İki tane erkeğimiz var. Öbür tarafa nasıl alıştıracağız bakalım, bir erkeği alıştırmaya çalışacağım. Şimdi onu da anlatayım size. Şöyle ıslanmadan kamera. Bakınız nasıl banyo yapıyorlar beyler. Felaket yağmur var. Arkadaşlar burayı görebilirsiniz. Şöyle göstereyim dışarısını da. Kafamda bere var beyler. O kadar yani şey ne o? Yağmurlu bir hava. Bir de soğuk yok ama şu anda 10 derece falan sıcaklık var. Arkadaşlar biliyorsunuz eşleme dönemine az kaldı. O zaman ne yapacaklarımı inşallah hepiniz göreceksiniz zaten. Bunu bizi çoktan beri uzun zamandır takip eden dostlarımız hep biliyor. Fakat eşleme gelmeden ben burayı biliyorsunuz yakıyorum yuvalıklarını. Bakınız tüyler müyler var daha orada. Çünkü bunlar devamlı kapalı olduğu için toz moz var. Bakınız ben onları ne yapıyorum? Temizliyorum. Ama buraları her gün temizledikten sonra bildiğiniz üzere kümes temizliğini gerçekleştiriyorum. Fakat buraları hiç ellemiyorum. Şimdi oralara temizlenecek eşe atmadan önce. Ondan sonra yakım işleri olacak. Ben şöyle içeri gideyim beyler. Yakım işleri olduktan sonra bakınız nasıl keyif yapıyorlar beyler. Hiç ellemiyorum. Bakınız. Tertemiz olacaklar birazdan. Ondan sonra eşe atıyoruz ki yuvada filan bakteri olursa beyler ona göre de öldürmeye çalışıyoruz. Küre başladığımı görmüştünüz sevgili dostlarım. Kürü bana soranlar oluyor. Ben arkadaşlar en az 7 gün yapıyorum. Ondan sonra kuşları eşe attıktan sonra 3 gün daha veriyorum. Anlatabildim mi dostlar? Yani gaga teması falan oluyor ya. O yüzden ben öyle yapıyorum. Tabii bu söylediklerim, bu anlattıklarım tamamen bizim kümesimizde yaşananlar. Diğer kümeste yaşananlar arkadaşlar beni ilgilendirmiyor. Onların yaptığı da ya, bizim yaptığımız da onları ilgilendirmiyor. Sonuçta herkes kendine göre bir sistem var. Fakat bu bazı şeyler var ki değişmiyor. Her kümeste yaşanan şeyler. Bakınız kırmızı geldi Sadık Baba. Amma duş aldılar.
Herkes tabii kendine göre bir şeyi var arkadaşlar. Hani yoğurt yiyişi var derler ya. Kamera ıslanıyor, kusura bakmayın. Benim de yoğurt işim bu. İster bunları kendinize beğenip alırsınız. İsterseniz de kardeşim benim bildiğim sistem var, ben ona göre yapıyorum dersiniz. Kimse kimseye karışamaz arkadaşlar. Benim yaptığım işleri tek tek de anlatmaya çalışıyorum. Bu arada canlı yayınlarımızda biliyorsunuz her kişiyi, her bize kanalımıza destek çıkan, güvercine gönül vermiş veya başka konularda yani fark etmez, bize destek veren herkesi de ne yapıyoruz beyler? Çıkarıp tanıtmaya çalışıyoruz. Bakınız yavaş yavaş da kanalımızda artık canlı yayınlarda paylaşmaya başladık. Eğer siz de bu ailenin bir parçası olmak istiyorsanız, aramıza katılmak istiyorsanız canlı yayınlara gelin, kendinizi tanıtın. Ondan sonra sizin de orada videonuz kalsın arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıp anlatmaya çalışıyorum. Yani ne o? Kimseden arkadaşlar şey değil. Hani önüne gelen kim varsa yeter ki dostluk çerçevesinde, saygı sevgi çerçevesinde gelip bizde istişare ederse onların da videoları olur arkadaşlar kanalımızda. Yani bende ayrımcılık yok. Bize destek çıkan kim varsa ne besliyorsa beslesin veya ne zamandır besliyorsa beslesin. Biz bunları canlı yayında anlatıyoruz. Anlatmaya devam edeceğiz beyler. Dediğim gibi arkadaşlar eş zamanlı az kaldı. Bakınız kuşlar devamlı yattığı için, yağ bağlandırdığımız için dişilere mesela şöyle bir gidelim. Bunlar arkadaşlar artık ben eşe atmaya şöyle bir hafta kala bayağı salıyorum ki adaleler biraz sökülsün. Çünkü dişiler arkadaşlar devam kapalı olduğu zaman yumurtlamada problem yaşayabiliyor. Çünkü yumurtlama bile kaslarla gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden kaslarını biraz toparlasınlar diye eşlemeye bir hafta kala her gün salıyorum arkadaşlar. Tabii ki doğan belası uğramazsa. Şimdi dostlar eşleme deyince şöyle bir dönelim. Bakınız dostlar, ben buraya serdim bunları size video çekmek için. Gördünüz mü? Buradan başlıyor 40'a kadar. Yüzüklerimiz geldi beyler, bunu söylemiştim. Ama canlı yayında tabii gördünüz. Göremeyen dostlarım için söyleyeyim. Bakınız. Yüzüklerimizi görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bak ne bu kayıtlı numaralar benim üzerime kayıtlı beyler. Yani dünyanın neresine giderse gitsin Hollanda Federasyonu'na girdiğiniz zaman bu numarayı benim numaram çıkacaktır. Bakınız arkadaşlar burada barkodları var. Okutabiliyorsunuz. Yani sahtecilik olmuyor. Gördüğünüz gibi. Ben hep anlatıyorum. Bu sene de soy ismimiz gibi sarı oldu. Yalnız bir şöyle başlarsak 01'den bu sene benim normalde 61'den başlıyordu ama dediğim gibi canlı yayında anlattık. Bu sene bunları istedik arkadaşlar. Mümkün oldu da bize. 401'den başlıyor. 440'a kadar. Yani Adana'dan 40 numara neresiydi bilmiyorum ama oraya kadar şehirlerimiz var. Gönül isterdi ki 81 şehrimiz olsun ama bu sene de böyle oldu. Bakalım arkadaşlar, görüyorsunuz mükemmel böyle bu şekilde geliyor.
Yüzükler de bu şekilde arkadaşlar. Allah herkesin emeğine zeval vermesin inşallah. Herkes istediği gibi yavru alsın bu sene. Gönlünden ne geçiyorsa o olsun bakalım arkadaşlar. Çünkü bayağı ihtiyacımız var. Havalar bakınız beni bile hasta ediyor ki kuşları hasta etmesin. O yüzden biz temizliğimizi yapacağız. Ne o yakım işlerini gerçekleştirip bir de çanakları arkadaşlar bakınız. Orada devamlı benim orada ıslanıyor. Ben onları deterjanlı suyla yıkayıp sonra pürmüzle yakıp garajın içine alıyorum. Eşe attıktan sonra biliyorsunuz altlarına seriyorum. Onu da birkaç gün sonra seriyorum. Sebeplerini anlattım diğer videolarda. Aramıza yeni katılan arkadaşlar eğer kanala biraz ilgi duydularsa eski videoları seyredip bu soruların cevaplarını alabilirler. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yavru aldıktan sonra esas önemli olan o yavruları sağlıklı bir şekilde buraya geçirebilmek. Bana soracak olursanız güvercin beslemenin en zor yanı ne derseniz eğer, ben her zaman söylüyorum, güvercinleri sağlıklı tutmak arkadaşlar. Ben de yavrular geçerken buraya kendim aşı vurabilirim ama vurmadığım da oluyor. Ama kürlerini biliyorsunuz yapıyorum. Buraları tertemiz edip gene yakıyorum arkadaşlar. Çünkü o yavrular oradan aldığınız zaman buranın bakterisini alıyor ya arkadaşlar bu kümesin. Bu tarafa geçirirken, bu arada ıslanıyorum. Geçirirken sanki dışarıdan kuş getirmiş gibi oluyor ki o zaman da dışarıdan kuş getirdiğimiz zaman neleri yaptığımızı, nasıl bir işlem yaptığımızı biliyorsunuz zaten. Ne yapıyorduk? Sanki yabancı kuş gibi kürmür yapıyorduk. O yüzden yavrular oraya geçir. Bunları hepsini çekmeye çalışacağım dostlarım. Yeter ki siz izleyin. Fikir sahibi olun. Bakınız dün akşam yemle ilgili bir konuştuk canlı yayında. Ömer kardeş, pardon. Oktay kardeşimiz vardı yayınımızda. Ona da teşekkür ederim. Ne konuştuk arkadaşlar? Abi ne kadar yem veriyorsun veya bunu hep anlattım videolarda. Fakat arkadaşlar benim yemimde mısır çok. Bu şekil bakınız. Tamam mı? Siz bir kaşık diyorum ya, eğer sizin yeminiz az materyaldan oluşuyorsa, yani şunun gibi değilse beyler, size o zaman yani şu mısır yoksa içinde bu kadar, sizin şimdi verdiğiniz yem yani mısırsız benim iki çorba kaşığıma denk geliyor. 1,5 çorba kaşığına denk geliyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu kümeste ne veriyorsam bakınız arkadaşlar neler var içinde. Çekirdekten işte bakınız. Yani şu mısır olmadığı zaman sizin yeminizin şeyi de düşüyor. Besin değeri de düşüyor. Ama bakınız abartmıyorum. Bir çorba kaşığı şöyle geliyor beyler. Ben bakınız. Kuşbaşı bu kadar yem veriyorum ben ya. Arkadaşlar ama mısıra bakın. Bu mısırı buradan çıkardığınız zaman şöyle eleyelim biraz elimizle.
Nasıl yap? Aa, bakınız. Bu şekil veriyorsunuz. Yani bu şekil bir kaşık çorba kaşığı yetmez. Yetmez beyler. Ben kendi kümesimdeki kendi yemime göre konuşuyorum sizle. Arkadaşlar o yüzden iyi hesap etmeniz lazım. Güvercinlerinizin zaten beyler vücut yapısından veya kilolarından anlamanız lazım. Ona göre de takviye yapmanız lazım. Mısırı bu aylarda verin diyorum. Korkmayın diyorum arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani benim şimdi anlattığım sistem benim kümesimdeki yem. Ona göre anlatıyorum. Tabii ki sizin yem sisteminiz, eğer yeminizin içinde mısır azsa, bazı kardeşlerim söyledi, biz mısır takviyesi yapıyoruz. Yani siz de yapın. Ona göre bir çorba kaşığına denk getirin. Bakınız bunlar aç mı kalıyor? Her sene yarışıyorum o şekil. Ama yemim iyi yani. Orta kaliteli bir yem en azından. Anlatabiliyor muyum dostlarım? O yüzden sizden ricam da kendi kuşlarınızın isteği doğrultusunda görünüz. Bakınız arkadaşlar. Bakınız buraya hiç girmedim. Birazdan da dişileri salacağım. Şöyle göstereyim beyler. Dişileri görebiliyor musunuz? Bakınız hiç ellemedim. Nasıl dönerek dışkıyı eziyorlar beyler. Bunların da ayakları şu anda pis. Onlara salacağım. Ve yavaş yavaş da eşlemeye doğru gideriz. Bakınız arkadaşlar, görüyor musunuz? Hepsi banyoyu yaptı. Ayaklar, vücut tertemiz oldu. Ama kür içeride devam beyler. Şimdi orada bütün kışın pisliği orada şu anda. Yazdan kalma bakteriler de var. Başka yabani kuşlar da gelip su içiyor. O yüzden ben saldım yani. Şimdi zaten kür var şeyin içinde, suyun içinde. Evet dostlarım, anlatmak istediklerim bunlar. Ben ne yapıyorum, ne ediyorsam anlatmaya çalışıyorum sizlere. O yüzden benim dediklerimi, hani benim kümesimde yaşananları siz kendi kümesinize göre uyarlayın arkadaşlar. Anlatabildim mi? Havalandırma sistemi olsun. Belki kümesinizin yeri böyle değil, farklı bir şey yapmanız lazım. Ona göre de arkadaşlar ne yapınız? Kendi düzeninizi kurunuz diyorum. Havalandırmayı görüyorsunuz, alttan açık. Evet dostlar, bugün yağmur yağıyor. Kısa bir video oldu. Kısa dediğim gene 11 dakika oldu. Hepinizi seviyorum. Desteğinizi eksik etmediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar gene bu videolara ilginizi alakanızı gösteriniz diyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Size kötü bir Hollanda havasından selamlar, saygılar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.